Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick. Quick. Anında sigorta.
Eskiden Bağkur vardı, SSK vardı. Ondan sonra emekli sandığı vardı ama şu an hepsi birleştirildi.
Sigorta çok çeşitleri var da yaptırmadığımız için şimdi bilmiyorum ben.
Para vardır, ev vardır, sağlık vardır.
Ev sigortası var, eşya sigortası var, araç var, kasko.
Sanırım 3 çeşit araç, özel sağlık sigortası ve iş yerine yaptırdığımız sigorta olarak 3 tane diyebiliyorum ben.
Quick. Anında sigorta.
Sigorta çeşitlerinin farklı ayrımları olmakla beraber en genel anlamda yangın, nakliyat, ferdi kaza, kasko, trafik gibi hayat dışı ve hayat sigortaları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.